Merhaba, iki farklı arkadaşınız bilişim sistemleri ve teknoloji bölümleri hakkındaki görüşlerimi sormuşlar. Bir bu, diğeri de bilişim sistemleri ve teknolojileri okumak sizce nasıl, mühendis olmadığım için büyük bir kayıp yaşar mıyım diye. Şimdi ben bu şeylere bir hop, bunu geçelim, bu değil. Ay ay ay, şurada. Şimdi Bilkent Üniversitesi'ninkine Information System and Technologies. Şimdi derslere bakarsak Introduction to Calculus, Algorithm, Data, Discrete Mathematics, Technical Mathematics, Information Technologies, Object Oriented, Front-End Web Technologies, Database, Fundamentals, Principle of Economies, Object Oriented, Backend Development, Applied Computer, Computer Algorithms, Summer Internship demiş, Principle of Software Engineering, Applied Data, Mobile Application Development. Sonra da bir sürü Ethical Social Issues, Senior Project, Computer Network Security demiş. Arkasından da elective'leri var ve bayağı da bir farklı farklı elective'leri var. Şimdi 17 ya da 18 sene önce ben buraya öğretmen olarak başvurmuştum. Daha henüz yüksek lisansıma yeni başlıyordum. Ya da yüksek lisansımın ortasındaydım. Olmamıştı. Ondan sonra bana farklı kapılar açıldı zaten, olmamasının da bir şey var. Ama benim burada mesela tanıdık olarak ders veren arkadaşlarım var. Şu an ayrıldılar mı? Galiba ayrıldılar. Benim bildiğim kadarıyla özellikle Bilkent'inki son derece kaliteli bir bölüm. Yani buradan şu içerikler, yani ikinci sınıfla ilgili iki seneliklerle ilgili söylediğim şeyin aynısı. Bu içerikler çok iyi. Zaten bu içerikler direkt Amerika'daki bir Computer Science bölümünün içeriğiyle hemen hemen aynı. Yani bu bölüm içeriğiyle gidip Amerika'da ben Computer Science ile ilgili çalışacağım deyip yüksek lisans falan filan yapmaya kalkışsanız rahat bir şekilde yaparsınız. Buranın artısının şu olduğunu biliyorum. Bir senelik mi? Ha, üçüncü yıllarında semester long industrial training, yani 3 veya 4 aylık bir daha uzun bir stajları var. Bu da iş bulmalarında daha çok yardımcı oluyor. Şurası da aynı zaten herhalde. GT Awards falan diyerek vermiş. Şuradan baktığımda şu içerik aynı, evet. İçerikleriyle falan. Yani buradan nasıl çıktığınıza bakar. Yani bir diğer bölümleri aynı şekilde söylediğim gibi eğer gerçekten bu içerikler son derece düzgün içerikler gözüküyor. Normal bir özel sektördeki iş bulmanızla ilgili hiçbir problem yaşamazsınız. Yani şey olarak baktığınızda, çıktığınızda. Bilgisayar mühendisi ile olarak kayıp yaşar mısınız sorusu ayrı bir soru. Ona şimdi cevap vereceğim ama eğer proje bilgisiyle buradaki içeriklere hakim olarak çıkarsanız bunlarla özel sektörde birçok firmada iş bulmanız da bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çok daha büyük firmalarda, savunma sanayi ile ilgili firmalarda Devletin bir kısmında evet, mühendis olmamanın size eksileri olabilir. Neden? Çünkü oralara çok kişi başvurduğu için siz mühendis ünvanı aynı tecrübedeki aynı kalifikasyondaki insanlarla karşılaştırıldığı zaman mühendis ünvanı olan bir insan sizin bir adım önünüzde olabilir. Bir de bazı pozisyonlarda kanunen başvuramazsınız. Mesela şöyle, burası ilan Gov.tr, devletin ilanlarını veriyor. Kamu personel alım ve sınavları diyor mesela. Şimdi burada bilişim personeli diye geçen ilanlar var. Bakın mesela şurada nerede? İTÜ'nünki. İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi Sözleşmeli Bilişim Personeli sınav ilanı. Aynı zamanda yüksek öğretimin de ilanı var bakın burada. Şimdi bu bir kanunla oluşturulmuş bir pozisyon. Bu pozisyonda bakın bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, elektrik mühendisi, elektronik mühendisi, elektrik ve elektronik mühendisi, endüstri mühendisliği bölümlerinden diyor. Bunun nedeni şu. Bu pozisyonda yüksek maaş verebileceklerine hangi bölümlerden olduğu kanunda yazılmış durumda, tamam mı? Siz ne olursanız olun o ünvan yoksa bu pozisyona başvuramıyorsunuz bile. Tamam mı? Ama mesela bu pozisyon çarpı 4'lük. Çarpı 2'lik daha az maaşlı olan pozisyonlara mesela daha farklı kişiler de başvurabiliyor işte. Mesela yapay zeka mühendisleri, bilişim sistemleri mühendisi, matematik bölümleri, matematiklerinden fen, fen edebiyat, eğitim fakülteleri, bilgisayar teknolojisi üzerine eğitim veren bölümler diyor. O yüzden mesela siz şu çarpı 2'liye başvurabiliyorsunuz daha az maaşlıya bildiğim kadarıyla. Ama şu daha yüksek maaşlıya başvuramıyorsunuz. Bu kanunen sizi engelleyen bir şey. Kanunen olmasa da bazı yerlerde gelenekler çok güçlü olabiliyor. Mesela daha büyük bir şirkette çok fazla bilgisayar mühendisi çalışıyorsa iş görüşmesinde adam insanları bakan kişi sizi başlangıçtan bile eleyebilir. Ama siz normal bir firmada çalışmaktan bahsediyorsanız hiçbir sorun olmaz. Ben bu içeriği son derece biliyorum. Bilkent'in belirli bir kalitenin üstünde olduğunu da biliyorum. Eğitim veren eskiden tanıdıklarım da var. Onların da kalitesini biliyorum. Yani öğretmenlerinize bakın. Buradan iyi bir şekilde mezun olmaya çalışın. Bunun benzeri başka yerler varsa da onlarda da yine aynı şey geçerlidir. İçerikler sizin oradaki öğreneceklerinizin öğretmenlerinin kalitesi ve siz çıktığınızda ne olarak çıktınız. Buna göre de şey değişecektir. Ama gerçekten ünvanın çok da para ettiği durumlar var. Bakın burada 4 katına kadar diyor. Bu 4 katı dediği de nedir? Sözleşmeli memura verilen maaş şu anda ne kadar? 32.500. Bu büro personeline 35.000'den bahsediyoruz. 35.000'den bahsediyorsak burada 4 katına kadar dediği şey 35.000 çarpı 4 140.000 gibi. Brütten nete dersek brütten nete Şurada. Hadi 32 bin diyelim. Ki ben 35 falan diye hatırlıyorum. 32 bin dersek 100, 32, 120, 100, 128 bin lira. Yanlış yapmadım değil mi? 4 kere 30 120, 2 de 8 hesapla. Yani toplam maliyet net 94 bin liradan başlayıp 73 bine kadar düşen bir maaştan bahsediyoruz bu çarpı 4 için. Net maaş bu. Şuradaki para da 965 bin lira yıllık alan bir para. Ama siz bu bölümün mezunuysanız bu tür bir pozisyona başvuramıyorsunuz. Ha şu var, uçak mühendisi de başvuramıyor. Sadece şu kanundaki yazan şu bölümler başvurabiliyor.